Merhaba. Bugün sizlere canlandırma tablasından bahsetmek istiyorum. Çünkü sezonu olması nedeniyle de bir deney yapacağım sizlere. Bu deneyi sizlerin de görmenizi istiyorum. Canlandırma tablası kayın ağacından imal edilmiş olup kütükten ve yıllarca kullanacağınız, ömür boyu da kullanacağınız bir üründür. Üst tarafına logonun olduğu yere sürahinizi koyuyorsunuz. Alt tarafı siyah ise kaymaması için doğal kauçuktan imal edilmiş olup ve uzun yıllar kullanma imkanınızı sağlar. Canlandırma tablasının en önemli görevi evde içtiğimiz suyun canlanmasını sağlamaktır. Gördüğünüz gibi üzerine koyduğumuz zaman bunun içerisinde iki tane mıknatıs vardır. Neodyum mıknatıslar. Bunlar gümüş rengindedir. Ömrü 1 milyon yıl olup 100 yılda bir %1 değer kaybeder. Bunların hepsi internette de kayıtlıdır. Bulabilirsiniz. Neodyum mıknatıs nedir dediğiniz zaman bu en 40 olan ki en yüksek gausu olan mıknatısları kullanıyoruz. Yani buzdolabı mıknatısı değil, o siyah mıknatıs değil. Bunu da bilmenizi isterim. Koyduğumuz zaman 5-10 dakikada canlanır ve suyumuzu içer hale geliriz. Elimize bardağımızı alırız. İhtiyacımız olduğunda 3 damlamızı koyduğumuzda üzerine de suyumuzu korur, canlı suyumuzu ve mükemmel bir şekilde dağın başında yaylada akan su gibi muhteşem suyumuzu içeriz. Diğer bir görevi ise canlandırma tablamızın meyve ve sebzelerin canlanması. Değerli arkadaşlarım, meyve ve sebzelerin içinde %94'ü sudur. Bu nedenle de nasıl ki boruda, damacanda, arıtmada sular durağan hale geldiği için molekül yapısı birbirine yapışarak kütle haline gelip hücrelerimizden geçemez hale geldiği için işte burada sebze meyvede Antalya'da veya herhangi bir yerde kopardan bir 10 saat geçtikten sonra top top hale gelir, hücremizden geçemez hale gelir. Onun için de bu top meyvelerimizi yemeden önce ve akşam misafir geleceğinde, evet, kendiniz yemeklerinizden önce yiyeceğiniz meyvelerinizi tablanın üzerine koyduğunuz zaman 5-10 dakikada rahatlıkla canlanır ve molekül yapıları küçülür, hücremizden geçer hale gelir. Yani memleketinizdeki ağaçtan kopardığınız kayısı gibi veya erik gibi o taze taze meyvelerinizi yemiş olursunuz. Diğer taraftan değerli arkadaşlarım, en önemli olay da salatalarınızı da şu kaseyi düşünün boş olarak koyup salatanızı da doğrayıp bittikten sonra aradan 5-10 dakika zaten geçiyor. İşte o zaman salatalarınız da canlı hale gelir. Mükemmel lezzetiyle size faydasını görmüş olursunuz. Buradaki hassas nokta şu. Nasıl ki su molekülleri bir damacana boruya girip kütleler büyük hale geliyorsa meyve sebzenin içindeki de aynen öyle oluyor. Ve burada faydalı hale getirmekten canlandırmamız lazım. Kısaca şu ifadeyi kullanmakta fayda var. Hücre kanalımız fındık geçecek kalınlıkta olduğunu düşünün. Oysa canlı su ise mercimek kadar olduğunu düşünün. Mercimek fındığın kanalından geçer. Oysa H2O molekülleri gerek meyve sebzenin içerisinde 10 saat geçtikten sonra gerek borulara girdikten sonra kütle haline geldiğinde ceviz kadar olur. Ceviz de fındığın o kanalından geçmez, bize de fayda sağlamaz, oksijenleri taşımaz, vitaminleri, mineralleri, enzimleri taşıyamaz, geçemez çünkü hücre kanalımızdan da. İşte bizim canlandırma tablamız bunu sağlar muhteşem özelliğiyle. Değerli arkadaşlarım, meyve ve sebzelerin içinde %94'ü sudur. Bu nedenle de nasıl ki boruda, damacanda, arıtmada sular durağan hale geldiği için molekül yapısı birbirine yapışarak kütle haline gelip hücrelerimizden geçemez hale geldiği için işte burada sebze meyvede Antalya'da veya herhangi bir yerde koparılan bir 10 saat geçtikten sonra top top hale gelir, hücremizden geçemez hale gelir. Onun için de bu top meyvelerimizi yemeden önce ve akşam misafir geleceğinde evet kendiniz yemeklerinizden önce yiyeceğiniz meyvelerinizi tablanın üzerine koyduğunuz zaman 5-10 dakikada rahatlıkla canlanır ve molekül yapıları küçülür, hücremizden geçer hale gelir. Yani memleketinizdeki ağaçtan kopardığınız kayısı gibi veya erik gibi o taze taze meyvelerinizi yemiş olursunuz. Diğer taraftan değerli arkadaşlarım, en önemli olay da salatalarınızı da şu kaseyi düşünün boş olarak koyup salatanızı da doğrayıp bittikten sonra aradan 5-10 dakika zaten geçiyor. İşte o zaman salatalarınız da canlı hale gelir. Mükemmel lezzetiyle size faydasını görmüş olursunuz. Buradaki hassas nokta şu. Nasıl ki su molekülleri bir damacana boruya girip kütleler büyük hale geliyorsa meyve sebzenin içindeki de aynen öyle oluyor. Ve burada faydalı hale getirmekten canlandırmamız lazım. Kısaca şu ifadeyi kullanmakta fayda var. Hücre kanalımız fındık geçecek kalınlıkta olduğunu düşünün. Oysa canlı su ise mercimek kadar olduğunu düşünün. Mercimek fındığın kanalından geçer. Oysa H2O molekülleri Gerek meyve sebzenin içerisinde 10 saat geçtikten sonra, gerek borulara girdikten sonra kütle haline geldiğinde ceviz kadar olur. Ceviz de fındığın o kanalından geçmez, bize de fayda sağlamaz, oksijenleri taşımaz, vitaminleri, mineralleri, enzimleri taşıyamaz, geçemez çünkü hücre kanalımızdan da. İşte bizim canlandırma tablamız bunu sağlar muhteşem özelliğiyle. Mevsim olduğu için bahçeden 2-4 tane domurcuk kopardım. Gül domurcuğu. Bunlar şöyle. Bunları aldım 10 gün önce. Çeşme suyunu aldım. Damacan arıtma falan değil kesinlikle. Çeşme suyunu aldım. Koydum içine bu iki domurcuğumu. Şunu da canlandırdığım su. Şu yine çeşme suyu. Veya fazla tablanız varsa tablanın üzerine koyarak da olur. Ama tavsiye etmem. Tablayı meşgul etmeyin. Canlandırın. O canlanmış suyla çiçeklerinizi sulayın ki ben de işte bu su o su canlanmış çeşme suyunu koydum. İşte 10 gün sonraki gördüğünüz hale bakın. 10 gün sonra hala duruyor bu. Hala duruyor. Bunlar ise şu hale geldiler. Peki size sorarım. O çeşme suyu veya damacan suyu veya arıtma suyu canlanmadan nasıl bu bitkilere fayda sağlamıyorsa, yeterli fayda sağlamıyorsa diyelim, bize sağlar mı? Canlı su içmemiz lazım, mineralli su içmemiz lazım, pH'i yüksek yani kaliteli su içmemiz lazım. Hayatımızdaki en önemli gıdamız kaliteli sudur. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.